Çok uzun bir video olacakmış gibi geliyor. Şu ana kadar yirmi beş dakikayı doldurduk galiba. Her neyse, örneklere geçeyim. Buradan sonrasını patır patır hızlandıralım. Ben sizin, e, birkaç yıl sonraki halinizim. Neden diyorum? Şu an kendinize sordunuz. Ben neden para kaybediyorum sorusunu. İşte ben bundan dört beş sene önce falan sordum. Şimdi tek tek size videolarımda firmaları anlatacağım. İşte olymptrade, I Q Option, işte Binomo, Pocket Option, Expert Option. Expert'ı ağzıma bile almak istemiyorum gerçi de. Ee, tek tek onları tanıtacağım. Tanıtmaktan ziyade bunların sizin için olan handikaplarını anlatacağım. Ben hiçbir firmanın adamı değilim. Ben aslında firmaları size gömeceğim. O firmalar, e, şöyle kazandırıyor, işte ben bu firmayla para kazandım, bu firmadan şu kadar kazandım falan değil. Aksine bu firmalar size para kazandırmamak için ne yapıyor onları anlatacağım. Şimdi, e, bir, iki, üç, dört tane hesabım var benim olymptrade firmasında. Şimdi diyeceksiniz ki niye dört tane hesabım var? Şöyle, olymptrade firması sizin para kazanmanızı engellemek için size işlem limiti koyar. Ha, onunla ilgili de bir tane video çekeceğim. Ee, bir tane arkadaş var YouTube'da. Olympia Trade'den bin dolarlık işlemler açıyor. bin dolar. Ya arkadaş, bu firma sana bin dolarlık işlem hacmi vermez. Bana hayatı boyunca bin dolarlık işlem hacmi vermedi. Günlük diyorum bakın. Günlük işlem hacmi. Bir seferde değil. Bir gün boyunca yirmi dört saatte ben en fazla üç yüz dolarlık işlem açabilirdim. Herif bin dolar, bin dolar, bin dolar, bin dolar en az yirmi otuz tane işlem açıyor. yirmi otuz bin dolarlık işlem açabilme limiti var. Böyle bir şey yok. Para kazandığınız anda bu firma sizin hesaplarınızı anında daha anında işlem limiti getiriyor. Diyor ki siz riskli gruptasınız, riskli işlemler açıyorsunuz. O yüzden sizin işlem limitinizi kısıtlıyoruz. Nedir riskli işlem? İşte siz bir dakikalık işlemler açıyorsunuz, ee, ve çok sayıda işlem açıyorsunuz. Bu yüzden gün içerisinde açtığınız işlemler risk grubuna giriyor. Ee, ve sistemimiz kendisi otomatik olarak sizi riskli gördüğü için sizin yatırımlarınızı korumak amaçlı paranızı kaybetmemeniz için size işlem limiti getiriyor. İyi de kardeşim, ben para kaybederken niye getirmiyor? Para kazanırken getiriyor.
Para kaybederken ben işlem limiti görmüyorum. Patır patır kaybediyorum. O zaman bana desin ki on dolar kaybedebilirsin kardeşim bugün. on dolardan daha fazla kaybetmene müsaade etmiyorum. Ama istersen bir milyon dolar kazan. Sen madem benim mevduatımı koruyacaksın, benim kaybedeceğim paraya limit koy. Kazanacağım paraya değil ki. Ha yok, pardon, özür dilerim. Yanlış oldu değil mi? Ee, çünkü böyle düşünürsem ben hata yapmış olurum. Tamam peki. Böyle olsun. Anlatmaya devam edelim. Bu olymptrade firmasında ben bu hesabıma iki bin on dört iki bin yirmi yılları arası sadece ve sadece bu kadar para yatırmışım bu hesaba. Ee, on altı dolar, kırk dolar, yirmi üç dolar. Şimdi bu yatırdığım paranın karşılığında ben bu firmadan kaç para çekmişim? Birinci hesabın toplam çekilen tutarı bin altı yüz elli dolar çekmişim. Yani on bin lira civarında bir para yapıyor. O hesaba yatırdığım paranın yaklaşık, eee, on katından fazla para çekmişim. Şimdi bu adamlar bana işlem limiti koymasın da ne koysun? Haklılar. Yani sen bir yatırıyorsun, on alıyorsun. Arkadaşım bir dur derler. Haklılar yani. İkinci hesaba geçelim. İkinci hesapta ise, e, yatırdığım para otuz, yetmiş, doksan, yüz dolar diyelim. Bu hesaba da yüz dolar para yatırmışım. İkinci hesabın toplam çekilen tutarı yedi yüz yirmi dolar. altı yüz elli, altı yüz dolar fazladan para almışım. Aslında çok büyük para değil. Ama neden bu hesapta bu kadar az para var diye sorarsanız bu hesabın ortalama günlük işlem limiti otuz beş dolardı. Evet, otuz beş dolar. Günlük sadece otuz beş dolarla işlem açabiliyordum. Daha fazlası değil. Mükemmel. Mükemmel. Buna rağmen altı yüz lira para koparabilmişim. Üçüncü hesaba geçelim. Ee, yatırılan tutarları şunlar. yüz seksen dolar falan yatırmışım. Üçüncü hesaba. yüz seksen dolara karşılık üçüncü hesaptan çektiğim tutar toplamda iki bin dört yüz dolar. on katından biraz daha fazla. on dört milyar, on beş milyar para çekmiş. Evet. Tabii ki bu hesabın işlem limiti muhtemelen yüz dolar civarında bir şey. Sadece olymptrade mi? Hayır. Ben Pocket Option'dan da işlem açmışım. Mesela Pocket Option'da o gün açtığım işlemden yüz yirmi yedi dolar kazanmışım. Bir önceki gün açtığım, e, Pocket Option'dan işlemlerde iki yüz yirmi bir dolar kazanmışım. O haftanın Sürenin tamamında yedi yüz dolar falan para kazanmışım. Mesela bu hesabı ben hani ekran görüntülerini çok eskiden almışım. E, muhtemelen hesabın açıldığının haftası bu. Bir hafta içerisinde yedi yüz on beş dolar falan almışım işte. yedi yüz dolar para kazanmışım. Kaç para yatırdığımı sorarsanız muhtemelen aynı paraları buna da yatırmışımdır. Yani on beş yirmi dolar, hadi elli dolar diyelim. elli dolar para yatırdım, altı yüz dolar para çektim gibi bir şey olmuş. Bakın ben Pocket Option'dan iyi para kazandım ama adamlar ben para kazanıyorum diye hesabımı kapattı arkadaş. Banladılar beni ya. Yani içeride para tutmanın da bir anlamı yok. Ben size söyleyeyim. O yüzden küçük hareketler yapıyorum ben. Ee, bu hesaplarda içinde para varken hesaplarımın kapandığı oldu. Adamlar tak diye kapatıyorlar. Neden? Neden kapattınız hesabımı? İşte ee, şirketi zarara uğratacak davranışlarda bulunmakta. Ulan manyak. Zaten ben oraya niye geliyorum? Para kazanmak için geliyorum. Sen zarar edeceksin, ben kar edeceğim. Şirketi zarara uğratmaktan dolayı adam mı atılır? Şirketi zarara uğratacak hareketlerde bulunmak haklı fesih sebebidir. Ya sen şirketini zarara uğratacak davranışlarda bulunmamı istemiyorsan eğer, bunun Türkçesi ya da İngilizcesi fark etmez. Sen benim para kazanmamı istemiyorsun demektir. Sen zarar edeceksin ki ben para kazanacağım. Yani ilginç. Mesela Olymptrade'in yaptığı e, handikaplardan biri. Birinci işleme giriyorsunuz. yüzde yetmişte örnek veriyorum işleme girdiniz, kar elde ettiniz. Tamam. İkinci işleme girdiniz, kar elde ettiniz. Üçüncü işleme girdiniz, kar elde ettiniz. Dördüncü işleme giriyorsunuz, kar marjı yüzde ona iniyor. Daha kötü senaryoyu anlatayım size. Bu iyi senaryo. Bak üç işlem aldınız, dördüncü işleme size izin vermedi. Tamam dedi, üç kere kazandın yeter. Allah'ın hakkı üçtür. Dördüncüyü kazanma dedi sana. Bir de kötü senaryoyu düşün. Martingale yapıyorsun. Birinci işleme girdin, kaybettin. İkinciye katlayarak bir daha girdin, kaybettin. Üçüncüye bir daha girdin, kaybettin. Dördüncüde yüzde ona indi. Ne kadar gireceksin? Paranın tamamını girmen lazım bu parayı kurtarabilmek için. Değil mi? İşte size para kazandırmamak için yapılan, sizi mümkün olduğunca zarara uğratmak için uğraşılan sistemlerden biri. Bunu da müşteri hizmetlerine sorduğun zaman diyor ki ya diyor onu likidite sağlayıcı kendisi belirliyor. Biz o an için ona müdahale etme şansına sahip değiliz.
Arkadaşım, bir dakika önce yüzde yetmiş olan işlem bir dakika sonra yüzde ona niye iniyor? Ben orada işlem açtım diye mi acaba? Öyle bir şey olamaz değil mi? Yok ya, ben kendi kendime kuruntu yapıyorum bence. Öyle bir şey olması mümkün değil. Çünkü koskoca firmalar niye böyle bir şey yapsınlar arkadaş? Değil mi? Değil. Çünkü siz para kazanıyorsunuz. Para kazandığınız anda sizi engellerler.